Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Yani rakibin baskısı mı Fenerbahçe'nin mi?
Fenerbahçe'nin birinci Göztepe maçının birinci yarısında karşılaştığı durum olur.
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 Ama bu kez onu bypass edebilecek seçeneğin az.
Hı. Seçeneğiniz az ama elinde o bölgeyi çok etkili oynayabilen Maximin'in var. Maximin'i kullanmak başlangıçta da olabilir, sonra da olabilir. Bu hoca tercihi. Bence kritik oyuncu 11'de olacak mı olmayacak mı Maximin değil bence. Kritik oyuncu İsmail. Yani evet.
İsmail sakatlığı geçtiği ve takımla çalıştığı söyleniyor.
Tamam. 11'de başlayacak mı? Başlamayacak mı? İsmail'in 11'de başlamaması durumunda o zaman işte Mert Hakan'ı oraya çekersin.
Mert Hakan'ı oraya çekersin.
O zaman Djiku'yu sağ bek tarafına çekiyorsun.
Sağ bek yok. Ha.
Maximin'i benim görüşümde yine Maximin'i oynatıyorsun ama.
Stoper kim oynayacak?
Üçlü oynatıyorsun bu sefer. Bu sefer üçlü oynatıyorsun.
Kim üçlü oynayacak?
Yusuf'la Yusuf.
Çağlar.
Yusuf'u Çağlar. Djiku yapıyorsun.
Tam üçlü.
Tamam, üçlü yaptın.
Szymański'yi çıkartıyor. Ha, oraya geldik.
Evet, Şima.
Olmaz. Yani sen kanat bekte Maximin'in oynaması konusunda ısrarcısın.
Göreceğiz bakalım yani. Szymański'nin önünde.
Szymański'nin önünde nasıl oynayacak?
Szymański'nin önünde Maximin oynayacak diyor.
Ha sen Szymański'yi orta sahaya çeker diyorsun hoca.
Evet, önünde oynayacak Maximin Szymański tarafında.
O çok kafama benim <laughs> oturmuyor işte o.
Göreceğiz.
Yani hatta onu bir gün Mourinho ile denk gelirsek konuşalım. Hocam böyle bir planınız var mı diye bir soralım onu.
Konuşalım. Konuşalım.
Peki böyle bir maç beklentisi var.
Ama şöyle söyleyeyim sana. Fenerbahçe'nin tercihi, takım tercihi aslında bu maçın başlangıcını da gidişatını da çok etkileyecek.
Fenerbahçe, transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ederek Sırbistan'ın Kızıl Yıldız takımında forma giyen 20 yaşındaki yetenekli sağ bek Ognjen Mimovic'i kadrosuna katmak üzere önemli bir adım attı. Genç oyuncunun Sarı Kanarya ile 4,5 yıllık bir sözleşme imzalayacağı ve bu transfer için Kızıl Yıldız'a 8,5 milyon euro bonservis bedeli ödeneceği belirtiliyor. Ayrıca gelecekteki olası bir transferden Sırp kulübüne %15'lik bir pay verileceği de anlaşmanın bir parçası. Transfer sürecine dair detaylar netleşmeye başladı. Kulübe yakın kaynaklara göre Ognjen Mimovic, sağlık kontrollerinden geçmek ve transfer işlemlerini tamamlamak üzere yarın Belgrad'dan İstanbul'a gelecek. Genç oyuncunun saat 12.50'de İstanbul Havalimanı'na inmesi bekleniyor. Kızıl Yıldız Teknik Direktörü Vladan, transferle ilgili yaptığı açıklamada Ognjen Mimovic Fenerbahçe'ye gidiyor. Jose Mourinho'nun onu araması bizim için büyük bir onur, bu bizim için çok şey ifade ediyor ifadelerini kullandı.
Mimovic ise son maçının ardından yaptığı açıklamada "Hayatım boyunca desteklediğim kulüpten ayrılmak çok zor ama bir galibiyetle ayrılıyorum. Son maç formamı tribündeki bir çocuğa verdim. Onu son kez mutlu etmek istedim," dedi. Bu transferle birlikte Fenerbahçe'nin savunma hattını genç ve dinamik bir oyuncuyla güçlendirmesi bekleniyor. Mimovic'in hızı, savunma becerileri ve hücuma katkılarıyla takımına önemli katkılar sağlayacağı düşünülüyor. Ayrıca transfer sürecinde Jose Mourinho'nun da önemli bir rol oynadığı belirtiliyor. Mimovic'in Saint-Étienne'den gelen teklifi reddederek Fenerbahçe'yi tercih etmesinde Mourinho'nun ikna çabalarının etkili olduğu ifade ediliyor. Bu durum Fenerbahçe'nin uluslararası arenadaki cazibesini ve teknik ekibin oyuncu seçimlerindeki stratejik yaklaşımını bir kez daha gözler önüne seriyor. Mimovic'in transferi Fenerbahçe'nin geleceğe yönelik yatırımlarının bir parçası olarak görülüyor. Genç oyuncunun Fenerbahçe formasıyla göstereceği performans hem kulüp hem de taraftarlar için büyük bir merak ve heyecan konusu. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin Ognjen Mimovic transferi kulübün kadro derinliğini artırma ve geleceğe yatırım yapma stratejisinin bir parçası olarak dikkat çekiyor. Genç oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte Sarı Kanarya'nın savunma hattında daha dinamik ve güçlü bir yapıya kavuşması bekleniyor. Fenerbahçe transfer piyasasında hareketliliğini sürdürürken bir yandan da mevcut kadrosunu koruma adına önemli adımlar atmaya devam ediyor. Sarı Kanarya, Beşiktaş'ın eski yıldızı Anderson Talisca ile 1,5 yıllık sözleşme imzalayarak büyük bir transfer hamlesine imza atarken kulüp içinde dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Milli orta saha oyuncusu İsmail Yüksek'e Fransa Lig 1 ekibi Marsilya'dan 10 milyon euroluk teklif geldiği iddia edildi. Fenerbahçe yönetimi İsmail Yüksek'i bırakmaya kesinlikle niyetli değil. Marsilya'dan gelen bu teklif kulübün beklentilerinin çok altında kalırken teknik heyet ve yönetim milli futbolcunun takımda kalması gerektiği konusunda hemfikir. Sarı Kanarya 26 yaşındaki oyuncunun maaşını 50 milyon Türk lirası seviyesine çıkararak sözleşmesini 2028 yılına kadar uzatmayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek için belirlediği bonservis bedeli 20 milyon euronun üzerinde. Yönetim, İsmail'i uzun vadeli projelerinde kilit bir isim olarak görüyor ve özellikle Jose Mourinho'nun gelişiyle birlikte oyuncunun takım içindeki rolünün daha da önem kazanacağı düşünülüyor. Bu sezon genel olarak rotasyon oyuncusu olarak kullanılan İsmail Yüksek, Fenerbahçe formasıyla 20 maça çıktı. Defansif orta saha pozisyonunda görev alan milli futbolcu toplamda 100 kez Fenerbahçe forması giydi ve bu süreçte 2 gol, 7 asistlik katkı sağladı. İsmail'in özellikle agresif pres gücü, saha içi liderliği ve mücadeleci yapısı Fenerbahçe orta sahasının en kritik unsurlarından biri olmasını sağlıyor. Avrupa kulüplerinin radarına girmesi sürpriz olmasa da Fenerbahçe'nin oyuncuyu bırakmama kararlılığı kadro istikrarına verdiği önemin bir göstergesi. Özellikle Fenerbahçe'nin gelecek sezon Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda güçlü bir kadro kurmak istemesi, İsmail Yüksek gibi dinamik oyuncuların elde tutulmasını zorunlu kılıyor.
Yönetimin oyuncunun geleceğiyle ilgili kararı kısa süre içinde resmileştirmesi bekleniyor. Fenerbahçe, yaz transfer dönemindeki önemli hamlelerinin ardından yerli rotasyonunu güçlendirme adına da kolları sıvadı. Milan Skriniar, Diego Carlos ve son olarak Anderson Talisca'yı kadrosuna katarak büyük ses getiren Sarı Kanarya, bu kez altyapısından yetişen Melih Bostan'ı geri getirmek için harekete geçti. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Fenerbahçe yönetimi, sezon başında Konyaspor'a bonservisiyle gönderdiği 20 yaşındaki santrforu tekrar kadroya dahil etme kararı aldı. Bu girişimin arkasında ise UEFA'nın kadro bildirim kurallarına uygun bir yapı oluşturma hedefinin yattığı belirtiliyor. Özellikle Avrupa kupalarında belirli bir sayıda altyapı oyuncusunun listede yer alması zorunluluğu göz önüne alındığında Sarı Kanarya'nın Melih Bostan'ı bu nedenle geri getirmek istediği ifade ediliyor. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun da bu hamleye olumlu yaklaştığı ve geniş bir kadro kurma isteği doğrultusunda genç oyuncunun dönüşüne onay verdiği öğrenildi. Mourinho'nun özellikle yoğun fikstürde Melih Bostan'ı alternatif bir santrfor olarak değerlendirmeyi düşündüğü ve oyuncunun gelişimini yakından takip etmek istediği belirtiliyor. Melih Bostan, Fenerbahçe altyapısından yetiştikten sonra Eskişehirspor'da kiralık olarak forma giymiş, ardından Gençler Birliği'ne transfer olmuştu. Burada gösterdiği performansla dikkat çeken genç forvet Sarı Kanarya'ya geri dönmüş ancak geçtiğimiz yaz transfer döneminde Konyaspor'a satılmıştı. Şimdi ise ikinci kez Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra geri dönme ihtimali gündeme gelmiş durumda. Bu sezon Konyaspor formasıyla Süper Lig'de düzenli süre alan ve fiziksel gelişimini önemli ölçüde artıran Melih, geri dönüşü halinde Fenerbahçe'nin hücum hattında önemli bir alternatif haline gelebilir. Sarı lacivertlilerin Konyaspor ile bonservis görüşmelerine kısa süre içinde başlaması ve transferin olumlu sonuçlanması halinde oyuncunun tekrar çubuklu formayı giymesi bekleniyor.